Çok aziz ve muhterem seyirciler, Âmentü esaslarından, inanç temellerimizden sizlere bahsederken, Âmentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulih maddesinde, peygamberlere inanma maddesinde e, inanmamız gereken Kur'an-ı Kerim'de bize kendilerinden bahsedilen peygamberleri sizlere tanıtacağımı e, inşallah tanıtacağım diye vaatte bulunmuştum. Meleklerin emirleri telakki ettiği, aldıkları levhı e, yaratmıştır. Levh'tan sonra arşı yaratmıştır. Arş-ı alayı yaratmıştır. Arş-ı alası Allah'ın su üzerindeydi. Sonra kürsüyü yaratmıştır. Kürsi arş içindeydi. Bu bilgileri Arapça eserler yanında sizlerin de genişçe takip edebilmek için e, Cumhuriyet döneminde bin dokuz yüz otuzlu yıllarda devletin e, resmi olarak bastırdığı Tecrid-i Sarih, Babanzade Ahmet Naim ve Kamil Miras hocalarımız, merhumların yazdığı e, Tecrid-i Sarih e, isimli eserde ve gene Kur'an-ı Kerim'in en güzel tefsirlerinden birisi olan devlet eliyle bastırılmış Hak Dini Kur'an Dili e, adlı Elmalılı Hamdi Yazır merhumun eserinde bulabilirsiniz. Bunu da size arz ediyorum. Evet, e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bize bildirdiğine göre yedi kat gök ile yedi kat yerin büyüklükleri, yedi kat ye, gök ile yedi kat yerin büyüklükleri Allah'ın kürsüsü yanında ancak bir çöl ortasına atılmış yüzük halkası gibidir. Kürsi bu kadar büyüktür. Arşın da kürsüye göre büyüklüğü, çölün o halkaya göre büyüklüğü derecesindedir. Artık e, arşın ve kürsünün ne kadar büyük olduğunu buradan çıkarabiliriz. Allah gökleri ve yerleri, yeri, yedi kat yeri, yedi kat göğü altı günde yarattığını Kur'an-ı Kerim'de bize haber veriyor. Gökler ve yer e, önceleri gaz kitlesi halinde e, idi. Daha sonra Allah Celle Celaluhu İkisini birbirinden ayırdı. Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili olarak Enbiya suresinde otuzuncu ayetinde evelem yaral evelem yarallezine keferu enne semavati vel arda kâneta ratkan fefetaknahuma, evet buyurulmaktadır. Bu size vereceğim bilgiler, peygamberler hakkında vereceğim bilgiler de Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere dayanmaktadır. Ya, zaman zaman size kaynaklarımı da söyleyeceğim. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu gök ve yerle, göklerin ve yerlerin önce gaz halinde birlikte iken sonradan ayrıldığını size arz etmiştim. Kur'an-ı Kerim'de Enbiya suresinin otuzuncu ayetinde o kafir olanlar görmediler mi ki gökler ve yer bitişik bir haldeyken biz onları ayırdık. Hayatı olan her şeyi sudan yarattık. Hala inanmıyorlar mı? Ayetiyle açıklanmaktadır. Evet, yedi göğü ve yerden de bir o kadarını yaratan Allah'tır. Demek ki gökler yedi tanedir, yerde yedi tabakadır. Yeryüzüne insanlar sarsılmasın diye sabit dağlar yerleştirdik. Doğru gitsinler diye geniş yollar var ettik. Kur'an-ı Kerim Müslümanların temel kitabıdır. Bu kitapta Müslümanların dünya ve ahirette kendilerine ihtiyaç duyduğu, kendisine ihtiyaç duyduğu her şey vardır. Şimdi e, insanlar yeryüzünde sarsılmasın diye sabit dağlar yerleştirdik cümlesini bir iki kelimeyle aç, açmak istiyorum. Yakın zamanda memleketimiz birçok felakete uğradı. Hala da bilim adamlarımız memleketimizin e, fay hattı üzerinde olduğunu, sık sık zelzele olacağını, buna alışmamız, hazırlıklı olmamız gerektiğini bize hatırlatıyorlar. Bakın, bilim adamları da bize hep söylüyorlar ki yapacağınız evlerinizi sağlam zemin üzerine yapınız. Zelzeleye dayanıklı olsun. Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? İnsanlar sarsılmasın diye sabit dağlar yarattık. Demek ki dağlar genellikle kayalardan ibaret oluyor. İnsanlar e, yerleşim alanlarını e, kayalıklar üzerine, dağ yamaçlarına kurmalıdırlar ki zelzeleye karşı dayanıklı olsun. Eski atalarımız bu e, hususa dikkat ediyorlardı. Mesela Menderes Ovası'na bakarsanız e, hep e, yerleşim alanları kenarlarda, dağlardadır, yamaçlardadır. Zemin kayadır, serttir, havası temizdir, düşmana karşı güzel korunur, zelzeleye dayanıklıdır. Üstelik kayalıklar ekime dikime elverişli değildir.
Ekilecek, dikilecek toprakları ve zelzeleye karşı riskli olan yerleri e, ekmişler, dikmişler, tarla yapmışlar atalarımız. Kenarlara kaçmışlar, dağların eteklerine, bu ayet-i celileye uygun olarak. Ama şimdi maalesef bunlar düşünülmüyor. E, nüfus artmasına rağmen insanlar doyacakları toprağı beton yığınına, yerleşim alanları haline getiriyorlar. İşte zelzele olunca da başlarına olmadık, gelmedi kalmıyor. Bu ayet-i celilede bizim dikkatimizi Allah buna çekmiş oluyor. Yeryüzünde insanlar sarsılmasın diye sabit dağlar yerleştirdik. E, emrini bundan sonra herhalde daha çok düşünürüz. Allahu Teala gökleri yedi tabaka olarak yarattı. Samanyolu sistemi içinde yer alan uçsuz bucaksız yıldızlar e, alemi en alt tabakada bulunmaktadır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de yakın göğü yıldızlarla donattık ve bozulmaktan koruduk. Fussilet suresi onuncu, on birinci, on ikinci ayetlerinde bunu anlıyoruz. Yani Samanyolu sistemi, sistemi en alt tabakada, bu yıldızlar alemi en alt tabakada bulunuyor. Bu ayetten bunu anlıyoruz. E, güneş de yörüngesinde yürüyüp gitmektedir. Bu güçlü ve bilgin olan Allah'ın kanunudur. Yasin'de bu ayet-i celile vardır. Göklerin ve yerin yaratılmasından sonra Allah Celle Celaluhu melekleri yaratmıştır. Amentümüzde ve melaiketihi, meleklere de inanmamız bizim iman e, esaslarımızdan, iman şartlarındandır. Göklerin ve yerin yaratılışından sonra Allah Celle Celaluhu melekleri yaratmıştır. Melekler nurdan yaratılmışlardır. Kanatlıdırlar, günahsızdırlar. Allah'a hep itaat ederler. Erkeklik ve dişilikleri bulunmamaktadır. Yeme, içme, uyuma gibi özellikleri yoktur. Çoğalmaları evlenmek suretiyle değildir. Birbirleriyle evlenmezler. Doğrudan doğruya Allah'ın yaratmasıyla çoğalmaktadırlar. Allah dilediği kadar Kur'an-ı Kerim'e göre istediği zaman dilediği kadar melek yaratır. Sayılarını bunların ancak Allah bilir. Meleklerden sonra alevli ateşten cinleri yaratmıştır Allah Zülcelal Hazretleri. Cinler de vardır. Kur'an-ı Kerim'de Cin suresi vardır. Cinlerden bahseden ayetler vardır. Biz mümin olarak bunlara inanırız. Çünkü Kur'an'a inanırız. Kur'an'da da bunlar e, geçiyor. Evet, cinler gene melekler gibi gözle görünmezler. Latif varlıklardır. Ancak meleklerden farklıdırlar. Bunların, cinlerin erkeklikleri, dişilikleri vardır. Ee, yerler, içerler, çoğalırlar.
Cinlerin e, mümin olanları olduğu gibi kafir olanları, anarşist olanları da vardır, zararlıları da vardır. Şeytan da cin, cinlerdendir. Kur'an-ı Kerim'de kâne minel cinni, şeytan, iblis aleyhillâne cinlerden idi buyurulmak suretiyle bize bunu Allah Celle Celaluhu haber veriyor. Melekler ve cinlerden sonra Allah Zülcelal Hazretleri sudan hayvanları yaratmıştır. Allah bütün hayvanları sudan yaratmıştır. Kimi karnı üzerinde sürünür, kimi iki ayakla yürür, kimi dört ayakla yürür. Allah dilediğini yaratır. Allah şüphesiz her şeye kadirdir ayeti bize bunları bildiriyor. Daha sonra Allah Zülcelal Hazretleri işte e, Allah Celle Celaluhu insanı topraktan yaratmıştır. E, biz insanı salsalden, mesnun yani işlenebilen bir kara topraktan yarattık. yarattık. Allah Adem'i topraktan yarattı. Sonra ona ol dedi, can gelip oluverdi. Ayet cellesi. Ve lekad halaknel insane min salsalin min hamein mesnun ve birçok ayetlerde bu dile getirilmiştir. Şimdi burada Adem Aleyhisselam topraktan yaratılması üzerinde e, alimlerimizin verdiği bilgileri size aktarmak istiyorum. İlginç bilgilerdir bunlar. Size aktarmak istiyorum. E, verilen bilgilere göre önümdeki kitapta da e, Adem'u Ebul Beşer min edimil ard. İnsanların babası, insanlığın babası olan Adem yeryüzü toprağındandır diye bilgi veriliyor. Ee, Adem denilmesinin bir sebebi işte bu yeryüzü toprağından yaratılmış olmasındandır. Şimdi buradan da ilginç açıklamalara geçiliyor. Şimdi nasıl yeryüzü toprağının bazısı mümbit, bazısı hiç e, mümbit değil, kayalık, hiçbir şey bitmez. Ot bitmez, çöp bitmez. Bazısı e, kara toprak, bazısı kırmızı toprak, sarı toprak, hatta mavi toprak şeklinde çeşitli renklerde topraklar var. Aynı insanların da aslı bu toprak, yeryüzü toprağı olduğu için bazı insanlar ne istersen iyilik yaparlar, yerine getirirler, iyilik kaynağıdırlar, mümbit toprak gibi. Bazıları ise üzerinde hiçbir şey bitmeyen kaya gibidirler. Hiç insanlara hayrı dokunmaz. Bazı insanlar sarıdır, sarı toprak gibi. Bazı insanlar esmerdir, kara toprak gibi şeklinde çeşitli e, açıklamalar yapıyorlar. Yani aslımız olan toprağın karakterleri insandaki karakterlerle e, aynen karakterle görülmektedir diyorlar.
Adem ismi bir de Edeme'den gelmektedir. Buğday renkli imiş Adem Aleyhisselam. Onun için Adem denilmiş. Veya e, Adem ismi güzel olmasından dolayı ona verilmiştir deniyor. E, Adem Aleyhisselam gerçekten çok güzel e, bir insanmış. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de güzellikleri dillere destan olan Yusuf Aleyhisselam'dan söz edilir. Züleyha'yı kınayan devrin sosyete hanımlarını Züleyha çağırır ve onların yanına önüne bıçak ve meyveler koymak suretiyle e, Yusuf Aleyhisselam çıkarır. Oraya gelen hanımlar Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğine hayran kalır ve elma keseceğiz derken ellerini keserler. Bu biliyorsunuz tefsirlerde geçer. Kur'an-ı Kerim'de de Yusuf Züleyha e, olayından bahsedilir. Yusuf Aleyhisselam, Adem Aleyhisselam üçte bir kadar güzelmiş. Yani Adem Aleyhisselam'a Adem denilmesinin bir sebebi güzel oluşundandır. Yusuf Aleyhisselam üç katı güzellikteymiş. Ama güzel Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Adem Aleyhisselam'ın kırk katı güzelmiş. Allah inşallah bu dünyada bizi rüyamızda ona, onu bize göstersin. Bu dünyada göremezsek bile cennette onunla kavuştursun. Evet, Adem Aleyhisselam hakkında bu e, Adem isminden dolayı size bu bilgileri aktarmış oldum. Evet, Adem Aleyhisselam topraktan yaratıldı. E, İlk insan olan Hazreti Adem, bunu söylüyorum, İlk insan olan Adem. Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyorum. Bir Müslüman olarak, mümin olarak, inanan kişi olarak Kur'an-ı Kerim esaslarına göre insanlar topraktan yaratılmıştır. Maymundan tekamül etmemişlerdir. Maymun nasıl yaratıldıysa gene öyle maymundur. Fakat insan olmamıştır. Bu bizim inancımıza terstir. Müslümanlara hitap ediyorum. İnananlara söylüyorum. İşte Kur'an. Adem Aleyhisselam topraktan yaratılmıştır. Bir defa değil kaç defa Kur'an-ı Kerim'de bu teyit edilmektedir. Ben de sizlere bunları aktarıyorum, hatırlatıyorum. <clears throat> İlk insan olan Hazreti Adem Aleyhisselam yaratılmadan önce Allah Celle Celaluhu meleklere şöyle hitapta bulundu. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. İnni cailun fil ardı halife. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Melekler orada bozgunculuk yapacak, kanlar akacak, birini mi yaratacaksın? Oysa biz seni överek yüceltiyoruz, takdis edip duruyoruz ya Rabbi dediler. Allah buyurdu, sizin bilmediğinizi ben bilirim.
Allah Celle Celaluhu bundan sonra Adem Aleyhisselam yarattı. Ona güzel şekil verdi. Bunlar hep ayet tercümeleridir. Bizzat ayetin metninden size tercüme ediyorum. Kendi ruhundan ona üfledi. Canlılık verdi. Adem'e, Adem Aleyhisselam'a Allah eşyanın isimlerini öğretti. Burada Elmalı Hoca ve diğer müfessirler bu eşyanın isimlerinden kasıt insanın kıyamete kadar yapabileceği keşifler, bilgiler, elde edeceği, ulaşabileceği bilgilerdir diye söylüyorlar. Her insanda bu kabiliyet olarak vardır. Çalışıp bu kabiliyetlerini geliştiren, ortaya koyan insanlar işte füze yapıyorlar, aya gidiyorlar, her türlü teknolojik gelişmeleri buluyorlar. Ama çalışmayanlar kendi yaratılışlarında meknun, gizli olan bu kabiliyetleri kabre götürüyorlar hiçbir şey yaramadan. Yani bu alleme Ademel esma'e külleha ayet cellesinde bütün insanlara bu kabiliyetlerin verildiği, ancak bunu eşeleyip deşeleyip çalıştıranların gün yüzüne çıkaracağına dair tefsirlerde bilgi vardır. Yani Allah insanlara böyle kabiliyetlerle yaratmış, bunları vermiş. Melekler eşyanın isimlerini sayamadılar. Adem Aleyhisselam'a Allah emretti ve Adem Aleyhisselam eşyanın tüm isimlerini saydı ve imtihanda melekleri öne geçti. E, melekler bunun üzerine Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim dediler. Ya Rabbi sen ne yücesin ne münezzehsin. Sen, e, senin bize bildirdiğinden başka biz hiçbir şey bilemeyiz dediler ve acizliklerini itiraf ettiler. Sonra Allah Hazreti Adem'e hitap etti. Ee, Ey Adem, eşyanın isimlerini meleklere söyle, söyledi. E, melekler de e, meleklere söyleyince ben göklerde ve yerde görülmeyeni biliyorum. Sizin açıkladığınızı gizlemekte olduğunuzu bilirim. Siz diye size söylememiş miydim dedi meleklere. Hazreti Adem, Adem ilahi bir lütfa ulaşmış, bilgide melekleri geçmişti. Bugünkü insanlar da e, işte kendilerine düşman olan şeytanla mücadele ederler. Kendilerinde mev- mevcut nefsi emmarelerinin sözünü dinlemezler. Aklı selimlerinin, vicdanlarının sesini duyarak Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın emirlerine, Kur'an-ı Kerim'in emirlerine uyarlarsa meleklerden de üstün olurlar. Çünkü melekler mücadele etmiyorlar. Kötülük yapma kabiliyetleri yok. İnsan mücadele için yaratılmıştır. Hayat mücadele demektir. Yani iyi ile kötünün mücadelesi. İnsan da kötülüklerle mücadele eder de iyi olursa meleklerden bu mücadelenin karşılığı olarak meleklerden de üstün olur. İşte burada da e, kazanmış, üstün olmuş. İlahi lütfa, bilgiye ulaşmış ve melekleri geçmiş.
Allah Celle Celaluhu e, Hazreti Adem'in üstünlüğünü göstermek maksadıyla meleklere Adem'e secde etmesini emretti. Tüm melekler derhal secde ettiler. Ancak orada bulunan aslı ateşten yaratılmış cinni olan İblis e, bu emre karşı geldi. Neden secde etmedin? Eba ve istekbara ve kâne minel kâfirin. Çekindi, büyüklendi. Neden yapmadın dedi Allah Zülcelal Hazretleri şey, İblis'e, aleyhillaneye. E, o da dedi ki benim aslım ateş, Adem'in aslı çamur. Ateş çamurdan daha üstündür. Dolayısıyla ben Adem'den daha üstünüm. Neden ona secde edecekmişim mantığını kullandı. Fakat Allah'ın emrini tutmadığı için kafirlerin başı ilki oldu. Burada dikkatini çekeceğim husus şudur. İblis Allah yok demedi. Allah'ın emrini reddetti. Bir, bir makamın emrini reddetmek doğrudan doğru kendisine sen yoksun demekten daha şiddetli küfürdür, nankörlüktür. Onun için Cenab-ı Hak da bu iblisi e, kovdu. İşte bu olaydan sonra, kovulma olayından sonra rahmetten tamamen umudunu kesilmiş bir kovulmuş yaratık olarak iblis şeytan adını aldı. Kovulmuş, rahmetten mahrum kılınmış yaratık demek şeytan ve bundan sonraki olayları size gene anlatacağım ve Adem Aleyhisselam'la beraber gene şeytanla hayatımız boyunca ilişkimiz bu işlerle başladığı için size bu bilgileri vermek durumunda kaldım. Konuya devam edeceğim. Şimdilik Allah'a emanet olun, hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.